Bir tane.
Lina senin yanına misafir mi geldi anneciğim?
Evet.
Allah'ım ya. O zaman bunları bölüşeceksin misafirle, beraber yiyeceksin.
Anneciğim
Bir tane ona, bir tane sana.
Bir tane verir misin?
Tamam.
Bir tane sen.
Bu benim.
Bir tane artık ne oluyorsa bu. Sen kimsin ya?
Ben palyaçoyum.
Sen çocuğumun yanında ne işin var? Palyançoymuş. Bir tane Lina'ya.
Benimkileri niye alıyorsun?
<gasps> Lina onunkileri mi yedin? Onunkileri yeme Lina. Sen kendini bonibonlarını ye. Yavaş ye.
Bana onları. Hepsi benim. Tamam, bir tane sana bir tane bana yapacağız. Tamam mı? Bir tane sana, bir tane bana. Bir tane daha sana, bir tane de bana.
Lina sana kalmadı anneciğim, hepsini aldı.
Bu da senin.
Lina sana kalmadı ya.
Ha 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 ha.
Al ondan bonibonlarını anneciğim, alsana bonibonlarını.
Hepsi benim bunların.
Ya verir misin kızımın bonibonlarını?
Hayır, hepsi benim.
Lina aldı bonibonlarını anneciğim.
Bu
Hayır, vermeyeceğim.
Aa onları da aldı. Eyvah, ver ver kızımın bonibonlarını verir misin?
<laughs>
Anneciğim aldı hepsini bonibonlarının ya.
Hayır, hepsini ben yiyeceğim.
Ne olacak şimdi anneciğim?
Bunlar çok güzel çünkü.
Peki benim kızım ne yiyecek ama şimdi? Tamam, tabağı ortaya koy bari. Bir sen alsın.
Tamam.
Sen alasın, bir de o alsın.
Şimdi. Tamam. Bir sana bir bana.
Bir tane de anneye. Bir tane de anneye.
Anne de ver.
Ya versene bana da.
Ha ha.
<laughs> Yine bana da verir misin?
Ne?
Bana da verir misin?
Hadi bak ne yapacağım şimdi.
Teşekkür ederim.
Al. Tamam hadi al.
Ne kadar güzel bonibonların varmış senin Lina.
Ha ha. Yedirmeyeceğim sana.
Ya.
Aa, masanın üstüne çıkma. Hayır. Hepsi benim bunların.
<laughs> Oo, ne yapıyorsun anneciğim? Hadi ver kızımın bonibonlarını.
Aç ağzını.
Güzel mi Lina? Güzel mi?